Ben niye böyle mücadele ediyorum? Ben empatiyi nereden kuruyorum göstereyim size. İki gündür ben bu fotoğrafa bakıyorum. Bombaların altında paramparça olmuş bir aile. Bir ayağında terlik, öbürü ayağı çıplak. Onun yanında can vermek üzere olan annesinin sedyesinin başında duran çocuk. Ben işte bu çocukla empati kurmaya çalışıyorum. Ben bu kadınla empati kurmaya çalışıyorum. Ya Rabbi önce çocuğumun sonra benim canımı al diyor. Çocuğum sahipsiz kalmasın diye. Şu fotoğrafla empati kuramayanlar gelip bana İsrail'deki ailelerin İsrail'deki o işgalcilerle alakalı güzellemeler yapıyorlar. İnsan haklarından bahsediyorlar. Empati kur bakayım şu çocukla. Şu sedyede olan senin annen olsa, senin kız kardeşin olsa, sen şu sedyenin başında şu şekilde dursan, eline imkan geçtiği zaman ne yaparsın? Bunu getir gözünün önüne. Delikanlı ol. Şu çocuğun yerine koy kendini. Sedyenin başında eli ayağı parçalanmış ama umrunda değil. Annesinin başında bekliyor çünkü ailesinde başka kimse kalmamış. Şu çocukla empati kuramıyorsun. Şu kadını iki gündür onu izliyorum. Feryat ediyor bütün milletin içinde. Diyor ki benim çocuklarım yemek yemeden aç karnına şehit oldu diyor. Bu kadınla empati kuramayan oradaki Gazze duvarının dibinde üç gündür barış konseri adı altında tepinen, içen empati kurmaya çalışıyor birileri. Şu kadınla empati kuracaksın. Bütün milletin önünde yetmedi mi dünya diyor. Yetmedi mi çocuklarımız aç karnına ölüyorlar. Ne zaman uyanacaksınız? Ne zaman sesinizi yükselteceksiniz? Ne zaman bu zalime dur diyeceksiniz? Bu zalimlere destek veren ülkelerinizin yöneticilerini ne zaman topa tutacaksınız? Onun için feryat ediyor bu kadın. Bu kadınla empati kuramayan, kendini bu kadının yerine koyamayanlar şimdi gelmişler insanlıktan masum sivil katletmekten ders veriyorlar bize. Biraz otur, kumdan çıkar kafanı. İsrailli işkencecilerin zulmü altında, o bombalar altında feryat eden, can veren çocuklar avuçlarının içine isimlerini yazıyorlar. Telefon numaralarını yazıyorlar. Kan gruplarını yazıyorlar. Ola ki bombardımanda bütün ailemiz ölür de ortalıkta kalmayalım diye. Kaç kere empati kurdun bunlarla? Açtın mı çocuğunun avucunu? O çocuğunun avucuna yazdın mı çocuğunun ismini? Telefon numarasını, kan grubunu? Ola ki başımıza bomba düşerse biz de ölürsek çocuğum ortada kalmasın diye. Hiç empati kurdun mu? Yok. Sana bana akıl veriyor birileri. Etrafınızda, sosyal medyada veyahut da da arkadaş ortamında İsrail güzellemesi yapan, Hamas'a, Filistinlilere laf söylemeye çalışanlara Allah rızası için konuşturmayın onları yanınızda. Öyle diyor sana. Eğer zalim zulüm ediyorsa onu elinle durdur diyor. Yok mu imkanın? O zaman dilinle ona karşı ol. Ona da imkanın yoksa kalbinle buğz et diyor sana. Benim yanımda, bulunduğum ortamda hiç kimse İsrail güzellemesi yapamaz. Hiç kimse o işgalci, o Siyonistlerle alakalı içerisinde müsbet kelimelerin olduğu hiçbir cümle kuramaz. Eğer benim yanımda birileri kurabiliyorsa ben o gün ölmüşümdür ama gömülmemişimdir. Son nefesime kadar mazlumun yanında duracağım. Mağdurun yanında duracağım.